Merhaba arkadaşlar, biz bugün Agar nokta io oynayacağız. Hemen başlayalım. Ee, tamam arkadaşlar. Oy. Kaşar, annen, bismillah. Lan niye kasıyor? Saç ayırdım. Heh, tamam. Şu kasmaları hiç sevmiyorum var ya. Oyun bir kasmasın ya. İyi olur. Lan full internet, e, full bir tane daha gelmesi lazım. Arkadaşlar hiç iyi gitmiyor şu an. Oy. O kim? Allah'ım yarabbim.
I can see that look in your eyes.
Dur şuraya başlayalım. Ne olursunuz gidebilir miyiz buradan? Heh. Tamam arkadaşlar. Bismillah. O neydi lan? Bir şey alabiliyor muyum? Almayacağım. Tamam. Heh. Arkadaşlar hemen geçelim. Heh. Şimdi iyi gidiyor. Team diyor daha ya. İyi bu team diyor. Hep böyleler zaten. Tamam şimdi iyi çalışıyor. Oh anne kaşar. Allah. Ulan Türksün şeytan resmin var ya. Hadi. Ya beni niye yiyorsunuz? Tamam video. Lan reklamın pis reklamlar. Hiç sevmiyorum reklamları arkadaşlar, özür dilerim. Şu leaderboard'u açalım. Ya kod keşke okuyabilseydim ya. Ha, şurada belki yazıyordur.
Oo, teşekkür. Allah'ım bana yardım et ya. Şu arkadaşlar. Tamam, çok kötü. Şimdi beni birisi yerse var ya. Ona gösteririm hayatını. Siyecek ne lan? Ha, büyü büyü Joker büyü. O ne lan? Ha, o kadar sayısı mı diyor? He, çok inandık. Ne? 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 Bu ne iş bulacak mak? Tamam arkadaşlar. Bir tane şey de müzik. Oh, Bismillah. Allah Allah Allah. Türk iş geril. Ya Demon sen ne bana geliyorsun lan şeytan? İşte şeytan yedi beni işte, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu salak beni yedi. Salakça iş, işler çeviriyorlar. Ay! Ay! Teşekkür ederim bu ara. Bu arada teşekkür ederim. Toplar için. <laughs> Hiç farkında bile değil şu salaklar ya. Ay. Tamam arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, videoya baktığınız için teşekkür ederim. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Görüşürüz. Heh.